Zamanda bir var. Danalar bir işinde yalnız.
Abi bunlardan geldim düşün. Hele benim vaziyetime bak Allah aşkına. Çek.
Aha köşk geldi.
Ha, canlı balık geldi. Bu şeyi al. O, kazlara bak.
Yandım aman aman aman. Açma yaram kan gider. Yaralıyam bana değme. Baygınam gel gönlüm eyle.
Bazılarını martılar yemiş. Bunlar da
Yıldırın altında küçük iskele. On sekiz yaşında gittim askere. Yol ver oy, yol ver oy, başı dumanlı dağlar. Yol ver oy.
Çok bereketli geçti can.
Ya.
Gir. Kaçacağım.
Aha. Değdim mi?
Bunlara? Heh. Vallahi hep orta boydu şu an.
Yapıyorsunuz. Nasıl bir sezona başladınız? Buzlar çözüldü anlatır mısınız?
Vallahi buzlar çözüldü. Artık baharın gelmesiyle beraber işte buzlar çözüldü. Göl açıldı tamamen. Kışın buz üzerinde çalışıyorduk. Şimdi ise teknemizle çalışmaya başladık. Ama iyi bereketli başladık. Balıkta biraz artma var geçtiğimiz yıllara göre. Şimdilik bir bereketli başlangıç yaptık. Ayın Mayıs'ın on beşinde gölün yasağı olacak. O zamana kadar inşallah biraz ekmek paramızı toplarız yani.
Günlük ne kadar balık yakalıyorsunuz? Kaç kilogram?
Günlük ortalama yirmi yirmi beş kilo avlayabiliyoruz.
Bunları ne yapıyorsunuz?
Bunlar işte köylülerimize, köy, kendi köyümüzde isteyen köylülerimize veya ilçeye götürüyoruz. İlçede pazarda satıyoruz. Genellikle köyde köylerimize satıyoruz. Çok olduğu zaman da ilçeye, pazara götürerek pazarda satışını yapıyoruz.
Balık fiyatları hakkında da bilgi verir misiniz?
Şimdi balık fiyatları şu an e, tuttuğumuz bu kefal, tatlı su kefalı dediğimiz e, kara balık, kefal balığı. Bunları e, elli liradan satıyoruz kilosunu. Aa, gölün e, orijinal sarı balığı, o zaten az çıkıyor. E, bunlara göre bu fazla çıkıyor ama sarı balık az çıkıyor. Onları da yüz yüz yirmi beş liradan, yüz elli liradan satıyoruz.
Ee, nasıl bir iyi bir gelir elde ediyor musunuz? Sizi geçindiriyor mu?
Yok vallahi, yani geçindiriyor diyemeyiz. Yani işin açıkçası anca işte gündelik kendi işte ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde işte para kazanıyoruz. Yani tam kazanıyoruz demeyelim de yani kendi ihtiyaçlarımızı anca giderebiliyoruz işte.
Ee, zorluk var mı? Kirlilik falan gölde durum ne?
Zorluk var evet. E, isterseniz bak ağı gösterin. E, ağ çok kirleniyor. İşte malzemelerimizi kullanamıyoruz. İşte gölde aşırı bir kirlenme var. E, göl, gölün su seviyesinin düşmesinin sebebiyle gölde aşırı bir kirlenme oluyor. İşte dağlardan gelen kar suları ile beraber işte çamur, kir, e, hayvan atıkları falan tamamen göle geliyor.
O nedenle işte ağlarımızı kullanamıyoruz. Çok kirleniyor.
Balığı etkiliyor mu balık sayısı?
Balığı da etkiliyor. İşte balık da o yüzden sarı balık dediğimiz balık o temiz suyu sevdiği için işte bu kirli sulara gelmiyor. Biz de avlayamıyoruz.
Biraz da kendinizden bahseder misiniz? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi ben aşağı yukarı yani çocukluğumdan beri diyelim yapıyorum. Yani ilkokulu bitirdikten sonra işte aşağı yukarı kırk kırk beş yıldır, yani elli yıla yakındır bu balıkçılıkla uğraşıyorum. Alışkanlık işte, kendimize bir alışkanlık yaptık işte balıkçılıkla başladık. Balıkçılıkla da işte devam edip gidiyoruz.
Kışın buzu kırarak yapıyorsunuz.
Kışın işte buzu kırarak eskimo usulü dediğimiz şekilde işte buzun altından ağları çekip atarak işte oradan balık tutuyoruz. Yazın da işte teknemizle ağları atıp çekerek işte teknemizle avcılığımıza devam ediyoruz.
Atanur abi gelen mi yardıma ya?
Gel gel.
İyi de sağlam.
Poşet var olduğu için, doğal olduğu için burada her zaman alıp tüketiyoruz.
Evet. Bereketli olsun.
Bereketli olsun.
Çok sağ olun, hoş geldiniz.
Aynı karalar.
Selam aleyküm, bereketli olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ olun.
Hayırlı işlerin olsun.
Maşallah, subhanallah.
Yeni balıklarımızı getirdik. İlk sezonumuza başladık, balık sezonumuza.
Allah hayırlı uğurlu etsin, bereketli olsun.
Sizin gibi değerli müşterimize de sat satalım.
Evet.
Canlı maşallah.
Canlı, evet, canlı canlı getirdik.
Bunları böyle hepsine kabalama bir bir şey söyle, öyle alıp gidelim biz.
Böyle hepsine üç yüz lira verin, böyle kasayla götürün.
Kasayla.
Kasayla.
Kasada dahil mi?
Ama pazarlık sünnettir şimdi.
Kasada dahil. Tamam, buyurun.
Misafirdi.
Ha.
Misafirdir.
Misafir.
Tamam, elli lira da sizden almayayım. iki yüz elli liraya götürün hepsini.
Babana rahmet. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Al mutlu.
Size de afiyet, afiyet olsun
Atanur abi. Bunu
Ha.
size de.
püf.
Al al. Al onları poşete koy.
Tamam mı?
Yok vere.
Hepsini koy sen Atanur.
Verir de
Orada üç tane dört tane kalıpsa konuş ya.
Tamam ben ne yapayım ha?
Püf noktası var mı bunu pişirende abi?
Bunu az bir yağda, fazla yağını koymadan, tavada az yağ ve yağı da iyice yağ, iyice yağ, yağ, yağ yanması lazım.
Ya iyi yanması lazım yani. Attığın zaman böyle bir cız sesi çıkacak.
Yağdan duman çıkması lazım.
Aynen.
Ondan sonra dilimleri tavaya koyacaksınız.
Yoksa böyle
Onu az yağla.
Öyle daha daha etmem.
Yok sizden sonra bir şey yapmıyor işte. Sabah kalk.
karartayım bir tane.
Yani kara da güzeldi.
Heh.
Oldukça herkes balığın lezzetine doymuyor ha.
Yani.
Burada yaşayan, Çıldır Gölü'nün etrafında yaşayan insanlar için bir veli nimettir. Bu işle alakalı Atanur Bey'in bir tek burada özverili çalışmaları var. Buraya her geldiğimde kendisini mutlaka görürüm. Sağ olsun kendisi de taze gölden çektiği balıklardan bize verir. Ee, her zaman yeriz.
Elimden geldiği kadar halkımıza hizmet, sizlere hizmet etmeye çalışıyorum
Allah razı olsun.
Nasıl Çıldır Gölü'nün
Çok teşekkür ederim.
ben de balıkçı olarak.
balığı lezzetli mi?
Her derde deva. Yani çıldır. Adam ne demiş? Denizden babam çıksa yerim.
Ama
Bu denizde değil, tatlı göl balığı. Bu her derde de şeker, tansiyon, kolesterol hepsine iyi gelir. Bende şeker var, bunu yediğim zaman ilaç kullanmıyorum.